Allah mutlaka nurunu tamamlayacaktır. Kafirler hoşlanmasa da Allah nurunu tamamlayacaktır. Tarih bize göstermiştir ki hiçbir zaman zulüm abat olmamıştır. Er veya geç mutlaka cezasını çekmiştir zalimler. Bu zalimler de mutlaka çekecek ama kimin eliyle çekecek? İşte o önemli. Bundan yıllar önce İsrail Devleti'nin o günkü başbakanı Şimon Perez'e Kur'an-ı Kerim sizin devletinizin yıkılacağından haber veriyor diye hatırlatıldığında Şimon Perez şu ilginç cevabı vermişti. Kur'an'ın bahsettiği Müslümanlar gelsin, o zaman düşünürüz. Evet, aslında altı çizilmesi gereken konu tam da burası. Kur'an'ın bahsettiği Müslümanlar gelsin, o zaman düşünürüz. Peki bunlar kim olabilir ve ne zaman gerçekleşecek? Bu videomuzda geniş bir çalışma yaptık. Filistin-İsrail arasında yaşanan bu olay kesinlikle sıradan değil. Hamas'ın yaptığı saldırı sonrası kendini korumak amaçlı karşı taarruza geçtiğini söyleseler de aslında işin iç yüzü çok daha başka. Yüce Rabbimiz bir ayeti kerimede "Ey iman edenler! Sizden herhangi biriniz dininden dönerse, İslam'ı beğenmezse, İslam'ı yaşamazsa Allah sizden başka birilerine bu nimeti verir. Allah onları sever, onlar Allah'ı severler. Müminlere karşı çok merhametli olurlar. Kafirlere karşı sert ve katı olurlar. Allah yolunda cihat ederler, hiç kimsenin kınamasına da aldırış etmezler. Siz bunu yapmaya devam edin." Bana ne Filistin'den, bana ne Gazze'den mi diyorsunuz? Bunda ne kadar yanıldığınızı sizlere anlatmak istiyoruz. Rabbimizin peygamber yoluyla bize verdiği büyük haberler var. İsrail bugün Müslümanları Mescid-i Aksa'da namaz kılmaktan engelliyor. Taşların bile onları kovaladığı gün İsa aleyhisselam o namazların intikamını alacak. İsa aleyhisselam iki günlük bebekken dile gelip Abdullah dediği topraklar bu topraklardır. İki günlükken konuştuğu yere tekrar Muhammed aleyhisselam adına konuşmak üzere gelecektir. Biz buna iman ediyoruz.
Şimdi sizlere Kur'an-ı Kerim'de İsrailoğullarının yani Yahudilerin zulümlerinin sona erip yakında nasıl mağlup olacaklarına ve Kudüs'ü kimlerin kurtaracağına dair açık müjdeler paylaşmak istiyoruz. Rabbimiz Yahudiler hakkında şöyle buyurmaktadır. Biz İsrailoğullarına Tevrat'ta şu hükmü verdik. Muhakkak siz yeryüzünde iki defa fesat çıkaracaksınız ve muhakkak büyük bir yükselişte yükseleceksiniz. Yani ekonomik, askeri ve siyasi gücü ele geçirecek ve bölgeye hükümran olacaksınız. İşte bununla şımaracak, ahlaksızlığa başlayacaksınız. Bu ikiden birincisinin vakti gelince pek güçlü ve şiddetli olan kullarımızı sizin üzerinize salacağız. Onlar memleketlerinizde her köşeyi kontrollerini alacaklar. Bu yerine gelecek bir vaattir. Evet, gördüğünüz gibi ayetin anlatımı aslında çok açık ve net. Yahudiler İslam'ın ilk döneminden sonra yeryüzünde fitne ve fesat çıkaracaklar. Ancak vakti geldiğinde Cenab-ı Hakk'ın kullarım dediği samimi ve gayretli Müslümanlarla bu ateşi söndürecek ve Yahudiler bozguna uğratılarak bütün diyarları İslam'ın hakimiyetine getirecekler. Tarihe şöyle bir göz attığımızda Yahudiler bozgunculuk çıkarmaktan asla geri durmadılar. Hatırlayın, Mekke döneminde Medine hicreti sonrasında gelişen olaylarla Yahudiler çıkardıkları her türlü hile ve entrikaya rağmen ilk Müslümanlar tarafından mağlup edilmiş ve buralardan kovulmuşlardır. Ayet-i kerimelerden öğreniyoruz ki bu Beni İsrail tarih boyu hep zalimlik yapmıştır. Kur'an-ı Kerim'de iki defa aşırı derecede azlıklarını bize anlatıyor Yüce Rabbimiz. İsra suresinin ilk sayfasının devamında o zulümlerin cezalarını çektiklerini Allahü Teala bizlere haber veriyor. Allah mutlaka intikam alacaktır. Ama kimin eliyle alacak bu önemli. Yine bir hadisi şerif var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Siyonistlerin, bu Yahudi ırkından olanlar hakkında söylüyor. Bu bir din değildir, ırktır. Bu ırka sahip olan kişilerin zulümlerinin o kadar ilerleyeceğini, o kadar artık gayretullah'a dokunacağını ifade ediyor ki Efendimiz, hatta Yahudilerle savaşmadığımız sürece kıyamet kopmayacak. Hatta o seviye olacak ki bu savaş taşın arkasına bir Yahudi gizlenecek. Siz de arıyorsunuz nerede bu Yahudi diye. Taş dile gelecek, benim arkamda bir Yahudi saklanıyor diyecek.
Zulümlerin neticesi Allahü Teala bunları böyle cezalandıracak. Mutlaka olacak. Ama ne zaman ve kimin eliyle biraz önce bahsettik. Hazreti Ömer döneminde Kudüs'ü fethettikleri gibi tekrar yine Mescid-i Aksa fethedilecek. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Ey Beni İsrail! Bu Allah'ın vaadi ve tehdididir. Bunu mutlaka yaşayacaksınız. Yine başka bir ayet İsrail'in ne olacağını bizlere haber vermektedir. Bu ayette de Cenab-ı Hak Yahudilerin bu defa aynı bölgelerde bir gün tekrar hakimiyet şeklinin bir devlet tarzında olacağını haber vermektedir. Nitekim İslam'ın ilk döneminden sonra bin dokuz yüz sekizlere kadar önemli bir Yahudi meselesiyle uğraşmayan Müslümanlar bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Yahudilerin bir İsrail devleti kurmasıyla ikinci Yahudi fesadıyla karşılaşmışlar ve Yahudiler hakimiyeti tesis ederek bu bölgeyi ele geçirmişlerdir. Ayette onların başına gelecek felaketten önce yapacakları bozgunculuğun bütün unsurları gerçekleşmiştir. Evet, ayetler bizlere aslında çok önemli gerçekleri haber vermektedir. Şöyle ki, Siyonistler Batı'nın süper güçlerinin desteğiyle suni bir devleti bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Filistin topraklarını işgal ederek kurdu. üç milyon kadar Filistinli Müslümanı yurtlarından kovdu. Daha sonra İslam dünyasını kana ve ateşe vermeye devam etti. İşte Yahudilerin bir gün galip gelerek yeniden devlet kuracaklarını haber verdiği İsra suresi altı ayetten sonra gelen yedinci ayette de bu devlet zulmünün bir gün biteceği ve Müslümanların ilk defa olduğu gibi tekrar Mescid-i Aksa'ya giderek Yahudileri cezalandıracağı ve onların çok kötü bir hale gelecekleri bizlere müjdelenmektedir. İnandık ve iman ettik. İsrail'in tek projesi Filistin değil, İran ve ardından Türkiye, Amerika'nın savaş gemilerini göndermesi, İngiltere'nin göndermesi, Batı'nın destek vermesi, İsrail'in Filistin karşısında haklı davası diye gösterip destek vermek filan değil. Hedef çok daha başka. Bu hedefi bir başka videomuzda sizlere anlatmak isteriz. Son söz. Allah Filistinli kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Biz Müslümanlara uyanıklık, basiret ve birlik nasip etsin.